Asya Hun devleti hükümdarı Mete Han. Asya Hun İmparatorluğu'nun kurucusu olan Teoman'ın oğlu Metehan'ın yerine üvey annesi Yenişi'nin oğlunu tahta çıkarmak istemiştir. Hanlığın beyleri ve Metehan'ın bu duruma karşı çıkmıştır. Töre gereğince Türk annelerinden olan has bir Türk'ün tahta geçmesi gerekiyordu. Teoman'ın son eşi Çinli Hatun'un Metehan'ı kötülemesi sonucunda dolduruşa gelmiş ve eşi Yenişi'nin oğlunu tahta çıkarmak isteyerek veliaht tayin etmiştir. Bu durumdan rahatsız olan Metehan üvey annesinin oyunları sonucunda Yuezhi'ler tarafından rehin edilmiştir. Metehan'ın Yuezhi'lerden sığındığını düşünen ve bu duruma sinirlenen Teoman hemen Yuezhi'lere savaş ilan ederek Metehan'ı öldürtmek istemiştir. Metehan'ın babası Teoman'ın Yuezhi topraklarına girmeden kaçarak kurtulmuştur. Bu başarısı ve Yuezhi'lerin mağlup edilmesinden dolayı Teoman Metehan'a 10.000 kişilik bir ordu vererek kullanmak istedi. Metehan bu ordu ile öncelikle üvey annesini ve kardeşlerini, sonra da babasını öldürterek M.Ö. 209 yılında kağan olmuştur. Metehan günümüzdeki orduların temelini atmıştır. Ordusunda onbaşı, yüzbaşı, binbaşı, tümenbaşı gibi rütbeler kullanmıştır. Günümüzdeki Türk Kara Kuvvetleri'nin kuruluş yılı Metehan'ın tahta geçtiği M.Ö. 209 yılı olarak kabul edilmektedir. Metehan önce Hunlardan toprak talebinde bulunan doğu komşuları Tunku'ların üzerine yürüdü ve onları ağır bir yenilgiye uğrattı. Yapılan anlaşmada Tunku'lar yıllık sığır, at ve develerden oluşan bir vergi ödemeyi kabul ettiler. Tunku'lar M.Ö. 208 yılında Hun hakimiyetine girdi. Daha sonra Metehan Yüeçilere savaş açtı ve de Metehan Yüeçileri esirlik günlerinden tanıyordu. Ayrıca Yüeçiler tarihi İpek yoluna da sahipti. M.Ö. 201 yılında Metehan Yüeçilerin üzerine yürüdü ve onları ani bir baskınla bertaraf etti.